Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Yılmaz. Bugün sizlere uzun zamandan beri araştırdığım Google AdSense üzerinden para kazanmayı anlatacağım. Tabi yeni kurduğumuz sitelerde, Blogspot sitelerde kazanca bastığımız zaman blogunuz şu anda AdSense için uygun değil demektedir. Ben de bunun için bir yol geliştirdim. Tabi hem AdSense üzerinden para kazanacağız hem de sitemizin hiti artacak. Hit ne demek? Hit giriş çıkış, sayfaya giriş çıkış artacaktır. İlk başta bunun için birinci adım YouTube kanalı açıyoruz. Açtık mı arkadaşlar YouTube kanalını? Açtık. İkinci adım olarak YouTube kanalını AdSense'ye bağlıyoruz. Bu nasıl olacak diyecekseniz buradan e, kanala basıyoruz. Burada para kazanma aktif benimki şu an. Tabi size aktif olmayacaktır ilk, kur, ilk kurduğunuzda. Şuradan gelişmiş ayarlara basıyoruz. Buradan ülke olarak Amerika, Amerika Birleşik Devletleri'ni seçmişim ben. Türkiye olmasın da neresi olursa olsun orayı seçiniz. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri daha çok para vermektedir. Yani Türkiye'de para kazanamıyoruz. Kaydettikten sonra şu üstte bir bildirim gelir. YouTube kanalını AdSense'ye bağla diye. Oraya tıklayıp YouTube kanalınızı AdSense'ye bağlayabilirsiniz. Tabii benim AdSense hesabım var. Burada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi benim elimdeki kodu şuradaki yerleşim kısmından Gadget ekle kısmına H T M L JavaScript buradan yapıştır diyoruz. Tabii arkadaşlar şuradaki ayarları siz kendinize göre ayarlayacaksınız. Ee, mesela şurada web production blogspot nokta com nokta tr yazmaktadır. Bizimki nedir mesela? Ee, AdSense bir iki üç. Benim yeni bir YouTube kanalım var. Mesela web bir iki üç falan. Mesela şunu kopyalıyoruz. Yeni kurduğum bunu gerçekçi olması için. Şuradan yapıştır diyoruz. Web bir iki üç blogspot nokta com nokta tr. Şimdi şuradan şu üçten şu Şu rakamlı ifadeyi de nereden, onu kendinize göre ayarlayacaksınız. Şimdi AdSense hesabı kurduğunuzda şurada ana sayfadan şurada Gmail'e bastığınızda şuradaki rakamları görüyorsunuz. İşte bu rakamları kopyalayıp oradaki yerleşim kısmında işte burada ayarlıyoruz kendimize göre. Buraya yapıştırıyoruz. Sonra kaydete basıyoruz. Kaydet. Bloğu görüntüle. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şu üst kısımda bir reklam çıktı. Bu reklam Google AdSense reklamıdır. Bu reklam üzerinden sizin bu kurduğunuz AdSense hesabına hem YouTube üzerinden hem de Blogspot siteniz üzerinden para yatacaktır. Ben de kendimce bu yolu geliştirdim. Yani para yatıyor, yatmıyor değil. Bundan emin olabilirsiniz. Yani bunun gibi paylaşımlarım devam edecektir. WEB Production kanalına abone olunuz. Görüşmek üzere.